Türkiye'de şu en nihayetinde medya konusunda bir başıboşluk var. Çünkü kanunlara riayet edilmiyor. İstediği istediği kadar elinde bulundurduğu güç kadar karşı tarafa saldırıyor. Almanya'da da tabii medyanın hürriyetinden bahsedilemez. Başıboşluk falan yok. Burada devlet affetmiyor. İnternette, sanal alemde herhangi bir yerde yalan haber yapmak, bunu paylaşmak da sade yazmak değil ve elli bin euroya kadar bunun cezası var. Türkiye'de maalesef bu uygulanmıyor. Türkiye'de bir başıboşluk var yani medya konusunda. Buyurun.
Almanya'da kesinlikle İsrail'in katliamlarını dahi eleştiremiyorsun. Bakın, katliamlarını bile eleştiremiyorsun. Medyanın orada hür olmadığını, Alman hükümetiyle İsrail hükümetinin gizli bir anlaşma yaptıklarını ortaya koyuyor. E, Bild gazetesi ve oradaki Alman hükümetinin medya alanına bakan hükümet yetkilileriyle bir anlaşma yapıldığını öğrendik. Bu anlaşma neydi? Kesinlikle Almanya'daki medya kuruluşları hiçbir şekilde İsrail devleti hakkında asla olumsuz bir şey yazamazlar. Asla. Dünyayı yöneten küresel güçler dediğimiz vahşi emperyalizmin dinamik noktaları, bunların çoğu da Yahudi oluyor. Bunlar dünyada ele geçirmeden önce bütün planları yapmışlar. Şimdi Türkiye'de de aynı yapının devamı olan maalesef gazeteler var.